Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle Noel Baba ile görüntülü konuşacağız. Tabii ki de bir, bir uygulama bu. Arkadaşlar like atıp abone olun. Bu arada daha yeni baktım yirmi dört abone olmuşuz ve yirmi dört aboneye geçmişiz arkadaşlar. Pardon, yirmi beş aboneye geçmişiz. Oğlum bu kadar çabuk abone olma. Bir dakika. Bakalım var mı abi?
Children, Merry Christmas! What's your name?
Hello.
Gifts you received for Christmas?
Arkadaşlar çok da mutluyum.
What was that?
Hey.
Okay, great.
Hey oğlum sadece lan ne çabuk okey okey.
Remember that and meet your wishes.
Çok saçma uygulamalar ya.
Don't forget to call me at Christmas, okay? Merry Christmas!
Görüşürüz. Ayrıca bir dakika arkadaşlar ya. Bu arada siz gerçekten bu uygulamalar var ya, böyle Ronaldo ile görüntülü konuşma falan ee, arkadaşlar arkadaşlar o uygulamalardan görüntülü arıyorsunuz ya, gerçekten sizin kameranıza devlet bakabiliyor. O yüzden uygulamayı fazla oynamayın bence, ben diyeyim. Çünkü o gerçek kameradan izleniyor olabilirsiniz. Yani e, devlet tarafından. Yani bence fazla bakmayın. Ben sadece size göstermek istedim. Bakalım şu reklam mı geçsin. Bu arada dediğim gibi hiç böyle bir şey yapmayın. Yani arkadaşlar hiç şey yapmayın falan. Arkadaşlar ben sadece bunu size bilgi olarak ve e, bunu e, normal yükledim bilerekten arkadaşlar. Dediğim gibi hiç konuşmayın bence bunlarla. Ben diyeyim devlet sizi kameranızdan izliyor olabilir. Hatta ben de şimdi siliyorum abi. Çok gereksiz bir şey bir de. Yani çocukları eğlendiren bir şey. Gerçek sanıyorlar ama gerçek değil. Noel Baba diye bir şey yok. Sadece bir kurgu. Bu arada bunu da söyleyeyim. Bye bye.